Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan özel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın yeni bölüm çekimleri için hazırlandıkları en muhteşem sahne görüntülerinin kamera arkası paylaşımlarını, en özel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.